Oldu yenge oldu. Sessiz gittim ama dönüşüm muhteşem olacak.
Dönüşüm muhteşem olacak diyen Sunay gerçekten de öyle gelmişti. Şanına yakışan bu kutlu mertebeye ulaşmıştı.
Yüreksizim sana şehit diyorlar.
Çok zor. Benim oğlum hiçbir şeyden yılmadı. Canını vermekten de yılmadı çocuk.
Sesleneyim, sesleneyim. Ama içimdeki ses de diyor ki seslensen de artık yok. Yok yani. Geri dönüş yok. Gitti.
Bölgeye cenazeleri almaya gelen askerler ne kadar uğraştılarsa da Sunay'ın elinden silahını alamadılar. Morga o şekilde kaldırıldı. Kim bilir, belki de silahını kimselere teslim etmek istemediğindendi. Morgda komutanlarından biri inanılması güç ama bir o kadar da anlamlı bir şekilde aldı silahını. Tıpkı Çanakkale'de silahını teslim etmeyen atası gibi.
Feryadımı duyan analar ağlasın, dağ gibi aslanımı elde bıraktım. Eyvahıma, yıkılan umutlarıma, oğluma almadım gelinler yansın. Eyvah oğlum, öpmeye doymadım, hayırsızım, sevmeye kıymadım.
İşte artık orada komutanı emir ediyorum oğlum demiş, silahını ver. O zaman bırakmış.
Asker, görev bitti, silahını bırak.
Eyvah oğlum, öpmeye doymadım, hayırsızım, sevmeye kıymadım, yüreksizim, sana şehit diyorlar, olsun alışırım.